Bir akşam sabaha karşı üç zil çaldı. Kim o dedim ben? Bülent Ersoy. Benim dedi. Şimdi dedim ki arkadaşlarım, arkadaşlarım dedim herhalde benimle kafa buluyor.
Gerçekten üç buçuk.
Yarım açtım böyle kapıyı. Sonra bu itti kapıyı girdi. <laughs> Ev onun ya.
Göm diye tabii.
Kırmızı kürkünü yere attı, içeriye girdi. Ge- geçtik. İçinden brobadan büzgülü o beyaz geceliği çıktı.
Geceli. <laughs> Pis dolu, pis dolu, pis dolu.
Gitti, gitti koltuğa, hiçbir şey demedi bana. İyi geceler, günah. Döndü uyumaya başladı. Bülent Hanım iyi misiniz dedim. Sen git yat dedi bana.
Aa!
<laughs> Aa, çok sağ ol, çok teşekkürler.
Olacak şey değil.
Yattım ben.
Yok canım.
Şimdi, e tabii sen, yattım ben. Ne yapayım?
E?
E, o zaman starım. Ya, kavga çıkacak, yine <laughs> küseceğiz, gene dekor toplayacağım. Benim başım belaya girecek.
Doğru. Ah, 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 ah.
on dakika sonra tam daldım dalacağım, bir daha zil çaldı. Bastım. Kim o dedim, bir kadın sesi, benim dedi. Oradan uyandı, aç dedi bana.
<laughs> Bir de misafir çağırmış.
Kim geldi rahmetli Ayşe Ersay'ın mı?
Açtım kapıyı, bir kadın. Şey böyle küt saçlısı.
Küt saçlı.
Kadın girdi, bu Bülent Hanım ilk defa kalktı, bununla öpüştü. E bakıyorum benim evimde garip şeyler.
Senin evi kullanıyor. Senin evi garsonyer olarak kullanıyor.
Ne oluyor? Hanımefendi kim dedim Bülent Hanım'a. Ne meraklısın dedi bana.
Ah! Yok artık. Sen de ama hakikaten meraklısın ha. İnsan merak eder mi evine gelen yabancıyı?
Sonra döndü. <laughs> O zamanlar ben ünlü falan değilim, çalışıyorum. Sonra bana döndü. Beni evime dedi falcı çağırınca magazin çekiyor dedi. Senin evine çağırdım dedi.
Allah'ım. Allah'ım.
<coughs> Falcıyı çağırmış eve ya.
İnanılmaz.
<laughs>
Ey Allah'ım yarabbim.
Hay Allah'ım ya.